Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yine bir pazar videosu daha yapayım dedim. Arkadaşlar ben orada da işte yedi buçuk sene falan kaldım. Yani oradan yatan bir tazminatla arabamı falan aldım. Allah'ım olmayanlara da versin diyelim. Böyle bir video yapayım dedim. Üç buçuk dört aydır çalıştırmıyordum arkadaşlar arabamı. Kar falan yağmıştı olduğum yere. İşte bugün de bir çalıştırayım dedim. Çok şükür çalıştı. Araba videolara da gelecek inşallah. Arabada spor konularından bahsedeceğim. Yani arkadaşlar spordan vazgeçmeyin. Bir şeylere başarınıza odaklı olun. Odaklı olun. Yani Allah'ım size her şekil, yani bir şeyleri, siz bir şeyler için mücadele ederseniz Allah da size her şeyi nasip eder. Hiçbir zaman vazgeçmeyin. Bugün omuz çalıştık, arka kol çalıştık, ön kol çalıştık. Bugün çalıştığım şeyleri söylüyorum. Göğüs çalıştım. Yani bunlar on beş yirmi tane yapıp bırakıp çalıştığım şeyler değil. Yani bir üç buçuk dört saatimi verdim yani her birinden, her bir hareketten altı yani altı set veya altı, yedi set de olabilir. yedi set yaptım yani. on beşer yirmiden. Yani bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir şeylerden vazgeçmezseniz başarabilirsiniz. Yeter ki vazgeçmeyin. İradeli olun, kararlı olun. Durumlar böyle arkadaşlar. Yani bir omuz hareketi, dumbbell'la beraber bir omuz hareketi yapman senin için engel olan bir şey değil yani. Sadece kararlı olman, iradeli olman, sabırlı olman. Bütün bunları yaptığın zaman bir hedeflerine ulaşırsın. Ha, şu anda da dışarıdan bir şeyler almıyoruz ama daha büyük hedeflerim var. Başaracağıma eminim. Sizin de başaracağınıza eminim. Durumlar böyle arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Yani vücut geliştirme, vücut geliştirme, spor beni o kadar meşgul ediyor ki ben kendi arabamı alıp çalıştıramıyorum yani, siz düşünün. Yani nasıl bir hedefe odaklanmışsam siz düşünün. Yani şu arabayı ben dört aydır çalıştırmıyorum. Binemiyorum, çalıştırmıyorum yani. Çünkü ben her zaman sporu yaptığım için, işe yaradığı, işe yarayacağını bildiğim için sürekli çalışıyorum. Burada istop edeyim bir dakika. Ses, ses için de kusura bakmayın. Durumlar böyle arkadaşlar. Yani bir şeyleri hedefleme, hedefliyorsanız sürekli mücadele etmeniz lazım. Sabah altıda kalkıp spor yapmanız lazım. Yani hiçbir şekilde pes etmemeniz lazım.
Bu şekil pes etmediğiniz sürece gelişebilirsiniz. Vücudunuz büyür, hacim kazanırsınız. Omuzlarınız genişler. Yani bir şeylerden fedakarlık yapıp sporu, sporu yapmaya özen gösterin. Yani sporun sana katacağı artılar çok büyük. Kesinlikle çok büyük artıları var sporun. İşte arkadaşlar yani böyle bir video yaptım pazarla alakalı. Sporla alakalı. Daha önce mesela bir steroid geçmişim oldu mu? Olmadı. Kullanmadım yani. Bilmiyorum. Hayırlısı olsun, ileriye doğru hedeflerimde ne gibi değişiklikler olur bakacağız. Yani şu an natürel olmak, dışarıdan bir şey almamak güzel bir şey. Yani natürel olmanız, natürel olmam. Yani natürel bir şekilde bir yerlere kadar gelebilirsin. Daha ilerisi olmaz yani, bir kolun büyüme çünkü şeyi var, büyüme. Yani bu kol bir belli santime kadar büyür. Ondan sonra büyümez yani. Hani yarışmaya falan çıkmaya hedefi olan insanlar genelde kullanıyorlar yani. Çünkü büyümek istiyorsan, hacim kazanmak istiyorsan kesinlikle bir tavsiye, öneri veya başka bir şey değildir. Bu hacimi kazanmak için kullananlar çok. Ha, benim yakın çevremde kullanan kimi gördüm mesela? Benim babamın dayısının oğlu, oğlu kullandı. Mesela ben yakın zamanda kullanan bunu gördüm. Mesela çocuğun direkt şekerini yükseltmiş. Direkt. Yani direkt böbrekleri falan baskılamış yani. Demek ki güçlü bir steroid kullanmış. Direkt baskılamış. Çocuğu zor kurtarmışlar yani. Hani bunu kullanacaksanız da öneri, tavsiye vermiyorum. Bunu kullanacaksanız yani şu arabayla misal veriyorum ben Alanya'ya gidiyorum değil mi? Örnek verdim yani, bunun için böyle bir örnek vereyim dedim. Ben bunun yedek lastiğini ayarlamam lazım. Kirkosunu ayarlamam lazım. Ne bileyim ondan sonra neyini ayarlamam lazım. Mesela kirkoyu kaldıran demiri ayarlamam lazım. Ondan sonra başka yani her şeyi düşünmem lazım. Bir şey kullanacaksanız mutlaka onun yanında yani koruyucular kullanmanız lazım. Ben kullandığım için söylemiyorum. Yakınımdaki akraba, yani uzaktan akraba, babamın dayısının oğlunun oğlu diyelim Almanya'da. İşte o yakın zamanda kullanıp da böyle sıkıntı yaşayan bunu gördüm mesela ben. Yani böbreklerinde baskılamış, şekerini direkt yükseltmiş. Yani bir şey eğer kullanacaksanız da mutlaka koruyucular, yani bir doktor işte koçunuz eşliğinde kullanın. Çünkü bu tarz maddelerin geri dönüşü olmaz. Yani durumlar öyle arkadaşlar. Yani kullanmayı düşünen arkadaşlara da kendi bileceği iş. Ben kullanmıyorum. Ama bu da yani ilerisine bakacağız, bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyelim.
Öyle bir video yaptım. Takipçilere, abonelere de teşekkür ederim. Daha güzel içeriklerle içerikler de gelecek. Omuz antrenmanı falan daha iyi içerikler sunmaya gayret etmeye çalışıyorum. Ses kalitesi için de kusura bakmayın. Yani ilerledikçe, kanal büyüdükçe daha iyi ekipmanlarla videolar çekeceğim yani. Hayırlısı olsun diyelim. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize saygılar. Hepinize iyi günler dilerim. İyi pazarlar. Allah'a emanet olun.